Başak.
Efendim Cem.
Sen Derya'nın babası olsan bana kaç puan verirdin?
Ne?
Yani şöyle alıcı gözüyle bir bak bakalım bana.
Sana alıcı gözüyle mi bakayım?
Ha? Yani yani seni bakışlarımla etkileyip karizmamla başını döndürebiliyor muyum?
Ne?
Döndüremiyorum değil mi? Biliyordum zaten. Biliyordum da ben de öyle kendi kendime havaya giriyordum boşu boşuna.
Ya Cem, bakışlarınla beni etkileyip etkilemediğini bilemem ama... seni tanımıyor olsaydım bu soruların karşısında imdat sapık var diye çıkmıştım odadan.
Ne?
Cem sen iyi misin?
Hiç iyi değilim Başakçığım. Hiç iyi değilim.
Yine Derya'yı kızdırdın, o da sana küstü ve gitti değil mi?
Yok yok öyle bir şey değil. Benimki tamamen sınav heyecanı.
Sınav heyecanı mı?
Evet. Yarın akşam deplasmanda Derya'lara yemeğe gidiyorum. Derya'nın babasıyla tanışacağım.
Öyle mi? Bu büyük buluşma sonunda gerçekleşiyor ha? Ne güzel.
Ya ya ne güzel.
Cem, bu ikiniz için de evliliğe giden kocaman bir adım. Hala niye üzülüyorsun hiç anlamıyorum.
Anlamıyorsun ha?
Evet anlamıyorum.
Peki. Ben sana yarın akşamki yemeğin bir sınav olduğunu söylesem ve o sınavdan geçer not alamazsam Derya ile olan aşkımın otomatikman bir Leyla ile Mecnun hikayesine dönüşeceğini söylesem yeterince anlaşılır olur mu? Olur mu? Yani o zaman dokunabilir misin gözyaşlarıma parmaklarınla?
Ne?
Ya ben yarın akşam ne yapacağım tek başıma orada ya?
Tek başına mı?
Evet, en azından Memoli yanımda olsaydı bir saçmalık yaptığımda dirseğiyle dürterdi böyle ve uyarırdı beni.
E Derya'nın bir kız kardeşi ya da ablası varsa onu da Memoli'yi istersiniz, olur biter.
Ne?
Hem böylelikle yarınki sınava Memoli ile gitmiş olursun.
Saçmalama Başak ya.
Bence sen saçmalıyorsun Cem. Hem yarın kendin gibi olursun, bizim sevdiğimiz Cem, daha önemlisi Derya'nın sevdiği Cem gibi olursun ve sınavı geçersin.
Kendim gibi olayım ha?
Aynen öyle. Çünkü tek şansın bu.
Kendim gibi olayım. Tamam. Haklısın aslında. Evet.
Hadi Cemcim, şu öndeki raporları bir an önce bitir. Memoli bile verdi. Bir tek seninkiler kaldı.
Tamam. Başak.
Efendim Cemcim?
Benim için yarın akşam Memoli'nin nişanlısı olur musun?
Ne?
Memoli gözünü seveyim, bindirme beni öyle uçakları teyyarelere falan.
Ne kadar ilginç ya.
Neymiş o ilginç olan?
Birden babaannemi hatırladım.
Babaanneni mi hatırladın?
Babaannem de senin gibi uçağa teyyare derdi biliyor musun?
Ne?
Ayrıca o da aynı senin gibi hiç laftan anlamazdı köylü kızı.
Nasıl yani benim gibi hiç laftan anlamazdı?
Ya babaanneme ne desek, ne tembih etsek sanki bizi hiç duymamış gibi, sanki sözümüz bir kulağından girmiş öbür kulağından anında çıkmış gibi dediğimizin tam tersini yapardı. Tanışsanız ne kadar çok anlaşırdınız kim bilir.
Eh bir gün tanışırız inşallah.
Kendisi altı yıl önce rahmetli olduğu için bu biraz imkansız oluyor köylü kızı.
Kusura kalma ya, bak çok üzüldüm şimdi. Vallahi toprağı bol olsun.
Amin köylü kızı, amin. Ha bir şey daha. Rahmetlinin senden bir farkı vardı.
Ne farkı vardı?
Kulakları hiç duymazdı zavallının.
Ne?
Sağırdı yani, sağır.
Ha.
Yani onun için anlamazdı bizim söylediklerimizi.
Ha, anladım.
Anladın mı? Peki sen köylü kızı? Niye sen beni bu kadar iyi ve bu kadar net duyabildiğin halde ben sana ne dersem diyeyim tam tersini yapıyorsun? Ha? Niye kapımı çaldığın ilk günden beri beni anlamamak için ısrar ediyorsun? Beni duymamak için, anlamamak için, dediklerimi yapmamak için. Niye sözlerim kulağına küpe olacağı yerde kulağından çıkıp gidiveriyor? Niye buna izin veriyorsun köylü kızı, niye?
Uçağa binerken herkese paraşüt veriyorlar mı peki?
Ne?
Yani bana paraşüt vermezlerse uçağa binmeyeceğim de.
Ne? Tamam sakin ol abiciğim, sakin ol. Çok az kaldı. Bugün kesin gidiyor köylü kızı. Kesin gidiyor. Bir, iki, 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 iki. Oh, şuraya bak ya, ortada sayacak sadece iki tane keçi kalmış. Alayı kaçmış keçilerin, alayı kaçmış. Köylü kızı, bekle beni.
Cem, sen kafanı tam olarak kaç kere ve nereye vurdun acaba?
Ne?
Hayret, hiç öyle şişlik morluk yok halbuki.
Ya Başakçığım ya, ya ne olur ya, ya sadece bir geceliğine Memoli ile nişanlı taklidi yapacaksınız ya, ne olur yani, hayır ne olur yani yapsan.
Çok şey olur Cem, çok şey olur.
Ya demek öyle. Demek en yakın görev arkadaşına böyle minnacık bir kıyağı yapmaktan çekiniyorsun ha. Peki. Tamam öyle olsun abicim.
Ne?
Aman yani ablacım işte.
Ya Cem, ne olursun benden başka bir fedakarlık yapmamı bekle. Ama bunu benden isteme Cem, ne olursun isteme.
Ya bir geceliğine ya, bir geceliğine ya. Ya hatta bilemedim birkaç saatliğine sanki Memoli ile nişanlıymışsınız gibi. Böyle çok mesutmuşsunuz gibi davranacaksınız. Ve böylece Derya'nın babasının huzuruna bana yardımcı olacaksınız, destek olacaksınız ya. Ya olay bu kadar basit ya.
Hiç de o kadar basit değil işte.
Niyeymiş o?
E değil de ondan.
Alt tarafı eve girerken böyle el ele, mutlu. Ondan sonra yemekte bir iki defa sarılacaksınız gülüşerek. Bir de hani olursa hani böyle Derya'nın babası yemekten sonra kahvelerimizi içerken piyano çalarsa böyle salonun ortasında slow böyle dans edeceksiniz şöyle.
Cem! Sen benim Memoli'yi kalbimden söküp atana kadar neler çektiğimi biliyor musun?
Ne?
Ben bunun dışından demedim değil mi Cem? Demedim değil mi?
Bilmem.
Neyse neyse. Ben en iyisi gidip raporlarımı bitireyim en iyisi.
En iyisi.
Ah ulan. Keşke Zeyno köye dönmeseydi.
Zeyno mu?
Evet, yarın akşamki yemeğe Memoli ile Zeyno gelirdi. Nişanlı olarak yani.
He, öyle yani.
Böyle Derya'nın babasının huzurunda güzel bir, şahane bir kültür mozaiği oluştururduk.
Nasıl kültür mozaiği yani?
Yani bileyim, yemekten sonra Zeyno kendi yöresinin halk oyunlarından örnekler gösterirdi. Memoli şiirler okurdu. Ben de kulaklarımı oynatırdım. Ah ulana. Bir gün daha sabredemedi şu Memoli.
Ne haber Başak?
İyilik Zeynep. Aa,
Nasılsın Cem?
Sağ ol Zeyno, sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım işte.
Ya aynen öyle. Zeyno? Heh. Allah! Zeyno buradaymış ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.